Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Her zamanki gibi ben de iyiyim arkadaşlar. Sesimi bir açık kısayım. Tamamdır. Arkadaşlar, bugün es- hesabımızı işgalci almayı planlıyoruz. Yani işgalci alacağız bugün Allah izin verirse. Şu anda beş tane ablem var. Pardon bir saniye, sesi çok yüksek ya. Böyle iyidir. Evet arkadaşlar. Allah izin verirse bugün işgalcimizi alıyoruz. Seri katil ben daha önceden aldığım için arkadaşlar, yani ama şimdi şu anda beş tane ablem var, göstereyim hemen böyle. beş tane. Ben bunu altı yapacağım, direkt bir tane set çekeceğim. Şu anda bir tane ablem nereden almam lazım arkadaşlar, hemen size de göstereyim. Bir tane ablemin buradan almam lazım. yirmi U C lazım onun içinde. Midas buradan şimdi atacağım kendime. Buradan. Buradan aldım mı direkt istediğim seti çekebiliyorum. Çelik asker de as- aslında mantıklı ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir de işgalci. O işgalci bence daha iyi gibi ama dur şimdi U C'mizi atalım, hemen konuşmayalım. Biz ilk önce bir U C'mizi atalım. Hemen otuz U C'miz gelsin. Şimdi U C'miz gelecek. Ve geldi. Ama çok saçma sapan bir U C geldi vallahi. Neyse bu da iyidir. Evet. Şimdi en güzel yere geliyoruz. O ablemi de aldıktan sonra en güzel yere geliyoruz. Hemen bir kez düşünsenize, buradan bir tane, buradan da bir tane, iki tane geliyor. Ne güzel olurdu. Ama işte hep bunu veriyor. Ben bunu ne yapayım yani? Neyse bir, bir tane ablemizi aldık arkadaşlar ve altı tane ablemimiz oldu şu anda. Evet, çok heyecanlıyım. Acaba hangi seti çeksem diye düşünüyorum şu anda. Çelik asker kostümü de mantıklı aslında ya. Zaman şey seyri yarı seti. Aslında bu da mantıklı. Medium seti de arkadaşımda var. Mantıksız o yüzden. Medium. Birazcık da aslında emoji için alıyorum ya kostümü. Ama benim T R U'daki gibi amaçsız suikastçı da alabilirim aslında ya. Ya da bunu mu alsam ya? Vallahi çok güzel setler bunlar.
Evet arkadaşlar, ben en iyisi işgalcimizi alayım. Ve birazcık şey yapayım ya. Birazcık daha bakayım. Ona göre belki kararımı değiştiririm. Ama çelik asker daha mantıklı gibi ya. Vallahi nereden bakarsak çelik asker daha mantıklı gibi. Ama benim arkadaşım da yani işgalci istediği için bence ilk önce işgalci alayım. Sonra çelik asker. En mantıklısı bence. Biz direkt işgalcimizi hemen çekelim. Ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun işgalcimiz. Şunu hemen paylaşılmış. Söylesin. Paylaştık Süperstar diye. elli beşinci. Evet, işgalcimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Şöyle emojisini de hemen takalım. Takmazsak ayıp ederiz. Hemen emojisi nerede? Arkadaşlar birazcık gözüm kör de o yüzden emojisini göremiyorum. Şunu hangisini alabilirim? Şunu almak mantıklı, aynen öyle. İlk önce emojisine bak, ondan sonra şeyine. Bence on numara oldu ama ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? İşgalcimizi de şöyle takalım. İşgalci yüzü de olduğu için mantıklı bence. Güzel oldu vallahi, yalan yok arkadaşlar. Artık full lobilerde böyle yaparım yani. Vallahi efsane bir şey oldu. Arkadaşlar bir sonrakine de işgalci zaten aldık. Bir sonraki yarın ya da ertesi güne kalır bence. Yani şey almayı planlıyorum. Çelik asker ya da zaman şey seti. Yani. Zaten bir de arkadaş size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben maskaraya bastım. Ee, zaten gördüğünüz gibi maskara silahı çıktı. Yani bütün U C'mizi bitirdik. En son bir tane hediye alma yeri var ya, hemen size de şöyle göstereyim. Şuradan aldım ben. Çıktı. Tek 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 attık. Burada. Bunu açtık direkt, hiçbir şey yapmadan direkt bunu attı. Maskarayı attı. Ama keşke yani şey atsa daha iyi gibiydi ya. Ama yapacak bir şey yok bence. Güzel oldu. Bence de hemen şöyle maskaramızı da yükselteceğiz zaten. Bir tane daha materyal toplayayım hemen. Maskarayı zaten iki seviye yapmayı düşünüyorum.
Yani bu suret kötü ya. En iyi suret budur yani. Pardon, son görünüş. Baksana ne güzel. Şöyle bir şey de var. Son görünüşse şuradaki arka değil şey yapıyorlar. Bir Nisan sürprizinde buraya getiriyorlar. Öyle bir şey de varmış. Ama güzel ya. Bakayım bir de. Vallahi on numara duruyor. Şimdi yalan söylemeye hiç gerek yok. Ama su yarını da yükseltmek bence mantıklı. Şöyle bence bu siyarı daha karizmatik duruyor. Şöyle kardeşim istekten artık bir sıkıldım yemin ederim ya. Kabul etmeyeceğim, zorluyorsun yani. Ama arkadaşlar güzel oldu vallahi. Dur hemen kendime güzel bir tane kombin de ayarlayayım bence. Bende T D M'lik elbise hiç yok ya. Şimdilik şu beyazı giyek. Şimdilik o da. Şunu takalım. Ayakkabıyı da giydik mi? Maskara. Şimdilik palyaço maskesi bence daha mantıklı. Bir de şimdi daha güzel. Vallahi on numara kardeş, yalan yok. Vallahi on numara. Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Ana dur, on U C varmış. Belki tek atarız, belli mi olur? Ondan sonra videoyu biz kapatalım bence. Burada tek atan bir tane çocuk vardı. Acaba biz de onun gibi yapabilir miyiz ya? Evet. Hadi bakalım. Tek atar mıyız? Yok, atmadık. Neyse. Damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur da bir tane var. Nasıl damlayacak o? Bak. Bu lobiye girme şeyi de böyle ama bu set de güzelmiş ha. Bir tane şey de olsaydı direkt hiç düşünmeden bunu alırdım ya. Ama güzelmiş. Yanlış yerlere girdik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve ben kapatıyorum, yani kaçıyorum ben. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bir dahaki videoda zaten gene Mythic Forge ya da maç videosu olacaktır. Arkadaşlarla birlikte. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Cansınız.